Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün FIFA oynayacağız. FIFA'da Beşiktaş kariyeri yapacağız. Şöyle sezon öncesi turnuvaya da hemen bir girelim. Buna girek. 8 milyon euro diyor. Arkadaşlar kanalımızın ilk videosu olacak. Bu arada klavye tuşları yazmış buradan. Normalde kolda oynuyor. Takımı görüyorsunuz. Yani yeni kadrolar var zaten. Kerem Atakan Keskin yok galiba, bu yeni aldığımız çocuk. Bu ne amına, Safonov kim? Serbestlerden adam attı. Bunu da göndeririz. Takım böyle. Gördüğünüz gibi yeni sezon. Mert Günok niye oynuyor? Siktirsin gitsin. Tamamdır. Diziliş ayarlayalım bir tane. Şöyle 4-3-3. Şundan ayarlayalım. Takım şu an böyle. Bu Joseph'i biraz aşağı indirek. İndiremiyorum. Tamamdır. Dizilişimiz hazır. Takımımız hazır. Böyleyiz. Weghorst falan var. 63 hızı var ama idare edeceğimizi düşünüyorum. Gezal da yavaş. Ama N'Koudou manyak hızlı. O Sayıs falan da yavaşmış. Tamam, yapacak bir şey yok. Oha, Emrecan Uzun hızlı. O adamı neye göre hızını 81 yapmışlar bilmiyorum. 4 zayıf ayak falan, 4 zayıf ayak falan yapmışlar. Bunu değerlendirebiliriz. İlk sezon Avrupa yok. Avrupa kupalarına katılmaya çalışacağız. Hatta direkt şampiyon olmaya çalışacağız. Burada genç oyuncularımız da var. Bu Rodriguez de serbestten atmış büyük ihtimalle bu. Safonov falan, bunları göndeririz. Salih var. Salih çok iyi oynuyor da yani şu an koyamayacağım maalesef. Ali falan var yani. Siktirsin gitsin Salih kim amına koyayım. Takım şu an böyle başlangıç için. Yani milli takıma gitmişler. Niye milli takıma gitmişler anlamadım. Yani neyin milli takım var? Şimdi burada kadro merkezine geçeceğiz. Büyük ihtimalle arkadaşlar Weghorst falan kiralık gözükmüyor olacak. Şimdi bakacağız bak, Weghorst kiralık gözükmüyor. Ali gözükmüyor. Bunları seneye şey yapmayı deneriz. Serbest bırakmayı ya da eski takımlarına atmayı deneriz. Masuaku kiralık gözüküyor. Şu menülerde biraz kasma olabiliyor. Başka da yok. Masuaku bir de kiralık aldık. Masuaku, Ali ve Weghorst almıştık. Bunların ikisi şu an bizim takımımızda gözüküyorlar. Potansiyellerine bakamadım oyuncuların, vaktim olmadı. Ama bakarız. Yani videodan sonra bakarım. Şimdi değerlere bakıyorsun abi, Ali ile Weghorst'un yani aslında şöyle bir şey de yapabiliriz. Gerçekte Weghorst'un satın opsiyonu 10 milyon euro. Ali'nin 8 falan olması lazım. Sezon sonu kulübümüzden toplam 18 milyon euro silinir. Bu ikisini genel yani normal olarak takıma katmış oluruz. Yani bunları yorumlara yazabilirsiniz bence arkadaşlar. Şöyle öneri falan yapabilirsiniz. Şu Safonov'u serbest bırakalım.
Yani para da kazanmayalım adamdan. Şu haksız kazanç olmasın. Şimdi de bizim bir tane daha kaleci vardı serbestten hatta aynen. Ha, bunu da serbest bırakalım. Şimdi değerlere bakıyorsun, bu ikisini saymıyoruz. Egor Sarli, Gedson en yüksek değerli oyuncumuz. Sonra arkasından Gezal, Rozier, Ersin, N'Koudou falan geliyor. Muleka'yı da deneyeceğiz. Ben bunların hepsine bir gelişim planı vereceğim şimdi. Arkadaşlar evet, oyuncuları transfer sitesine koydum. Gelişim planlarını hallettim ve sözleşmelerini de yeniledim. Buradan transferler diye bir şey varmış. Bastığımızda ne oluyor? Oo. Bu ofise gidiyor. Tamam, siktir et. Genç takımımıza bakalım kimler var. Bu ne? Sürüyle genç oyuncu dolu takımda. Hepsi çöp oldu çöp. Evet, şimdi arkadaşlar lazım olan bölge bir tane stoper lazım. Onun dışında oyuncularımız yerli yerinde. İki tane Türk'ümüz olacak. Şu an mecbur öyle. Türk olarak Ozan Kabak'ı buldum. Ozan Kabak'ı izlemesini isteyeceğim. Ama Kaan Ayhan'ı da izletelim. 2 gün sonra zaten sonuç çıkacakmış. Evet, raporlar geldi. Ayrıca maça da geldik. Ozan Kabak 73 diyor. Yani bizim standartlarımız için bence gayet normal. 73 hatta yani bıraksanız yani Emre Can'la da devam ederim. Hızı bayağı yüksek. Kaan da 73. Ama Ozan Kabak daha genç olduğu için Ozan'ı almayı düşünüyorum. Neyse bakalım, bütün paramızı buna vereceğiz şimdi. 5 yıllık anlaşıyoruz. Serbest kalma bedelini saymıyoruz. 16 bin euro. Çok ucuza kapattık Ozan Kabak transferini. Şimdi elimizdeki oyuncuları çıkarmayı planlıyoruz. Wellington'u falan çıkaralım. Fiorentina'da da kupa maçımız var. Evet, ilk maçımız Fiorentina ile. Ozan Kabak oynamıyor. Sayıs yerine oynayabilir. Sayıs milli takımındaymış şu an. Ozan Kabak da milli takımda yoksa? Aynen. Ozan da milli takımda olduğu için oynayamayacak. Maçı hızlı simüle edeceğiz. Otomatik olarak değiştiriyoruz. Bakın Fiorentina zor bir kulüp. Büyük ihtimalle çakarlar.
3-3 bitti. Gezal Boyd. Boyd oyuna girdikten 4 dakika sonra koymuş. Amına kodumu salak Emrecan'ın yine kırmızı kart görmüş. Bu Alanya maçında da kırmızı görmüştü. Eşşoğlu eşek. Sonra o maçta Valerien İsmail hocam sağ olsun 3-3 bitirmiştik. Neyse şimdi konu bu değil, bunu siktir et. Brighton'la maç var. Kupa maçımız var. Kahraman'a teklif geldi 2 milyon euro. Hiç pazarlık mazarlık yapmayacağım. Siktirsin gitsin. Tamamdır. Farkındayım, Emrecan cezalı. Onu yazmış. Wellington'a da bir teklif var. 3 milyon da Wellington. Wellington da gitsin hocam. Bu bölüm çok maç yapmayı düşünmüyorum. Bir maç yapıp kapatırım. Büyük ihtimalle. Şimdi arkadaşlar gece saat 3.30 falan. Bakalım maçımız kaç kaç bitiyor. Kimle oynuyorduk unuttum. Brighton. Evet, Halli attı. Arkadaşlar kanalda da genelde yani bir yandan simüle ediyoruz, bir yandan da sohbet etmek istedim şu an. Genelde nasıl desem böyle futbol içerikleri olacak. Böyle FIFA, PES ya da FM ya da değişik futbol oyunları falan olacak kanalda genelde. Zaten buna ayrı özel bir kanal tanıtım videosu tarzında bir şey atmış olmam lazım. Ya da bu videodan sonra atarım artık. Granada ile olan maçımız da kaç kaç bitiyor? 3-1 yeniyoruz Granada'yı da. Muleka oyuna girip atmış. Boyd oyuna girip yok. Amına koyayım yine 10 kişi kalmışız ya. Kim yiyor bu kırmızıları? Montero yemiş bu sefer. Böyle sizin de bildiği futbol oyunları varsa yorumlara falan yazın. FIFA 23'ün çıkmasına da az bir süre var zaten, bir ay kadar. FIFA 23 FIFA 23'ten yeni kariyer, yeni serilerle tam gaz devam edeceğiz. Şimdi Audi Cup yarı finalimiz de var. Hemen Crystal Palace'a karşı onda oynayalım. Rebuild'ler falan olacak. Zaten büyük ihtimalle kariyerden çok rebuild videosu atarım. Ve penaltılarda eliyoruz. Necip attı. Amına koyayım. Çok taşaklı bir insan bu Necip ya. Golü Masuaku'yla Emirhan Delibaş atıyor. Finalde Fiorentina ile eşleştik. Grupta da Fiorentina ile oynadık. Finalde bir daha karşımıza çıktılar. FIFA 23'te de tam gaz rebuild, online Ultimate Team kariyer devam edecek. Futbol 23'te deneyeceğim arkadaşlar. Yani geçenlerde girdim, top açtım, Mbappe çıktı. Ben de dedim hazır Mbappe çıkmışken bir oyunu oynayalım. Kadroda sağlam zaten. Futbolla alakalı videolar da gelir. PES 2021 ile alakalı videolar gelir zaten. Ona yama kurup oynayabiliriz. Şimdi Masuaku bayılmış. Masuaku harbi bayılmış. Umut oynayacak. Salih yok. Kartal oynasın. Halli yerine de Hasic oynasın. Weghorst zaten oynayamadı daha henüz.
Herkes milli takımda. Fiorentina ile final maçımıza bakalım, paraları alabileceğiz mi? Amına koyayım, penaltılarda elendik. Eşek Meleka penaltı kaçırmış. Golümüzü kim atmış? Oo, onlarda da penaltı kaçırmışlar. Bizim golü yine Masuaku atmış. Ben Masuaku'yu aslında oynatmamıştım ama bilmiyorum nasıl attı. Neyse, biz gelebileceğimiz yere kadar geldik. Finalde elenmiş olduk. Yapacak bir şey yok. Şimdi lig maçımıza gideceğiz. Bu arada arkadaşlar Yama'nın linkini de açıklamaya bırakmış olurum. Yani Yama'nın kurulum linkini açıklamaya bırakırım. Oradan indirir kurarsınız. Formaları falan da halledersin. Şu an idare etmek için güzel bir yama. Hasic'e kiralama teklifi var. Ben vazgeçtim, Hasic'i oynatacağım bu sezon. Dediğim gibi yamayı kurabilirsiniz. FIFA 23 az bir zaman kala FIFA 23'e kadar bu yamayla idare edebilirsiniz. Kariyerlerde falan filan. Bu arada arkadaşlar az önce söylemedim. Pro Clubs yılları da gelebilir, bir takımımız var. Pro Clubs'ta. O ligin ilk maçı Fenerbahçe. Bu arada güzel bir başlangıç olacak. Has için teklif var. Bu arada arkadaşlar menülerde hafif kasma meydana gelebilir. Bunun için sizden özür dilerim. Zaten 2023 çıktığı zaman PlayStation'dan devam edeceğiz. Kasmadan mı almadan. Şimdi Ozan Kabak ilk maçına çıkacak. Çoğu isim ilk maçına çıkacak bizimle beraber. Aydın Asic. Aydın Asic'i de nereye alabilirim? Boyd yerine alabilirim. Emrecan Uzunhan. Montero var. Bu kadar ağır birini oynatmak istemiyorum açıkçası. Emrecan gelsin. Başka yedekten alabileceğim birisi yok gibi. Aslında Boyd hızlı. Boyd'u Umut Meraş yerine alabilirim. Yani Boyd'u Umut yerine aldım. Çok da sol bek ihtiyacımın olduğunu düşünmüyorum. Yani sonradan hamle için sol bek almam. 3'te değişiklik hakkımız var galiba bu kariyer modunda ama 5'te değişiklik hakkı da varsa bilmiyorum. Şimdi bu talimatlardan Delali'ye de ileride kal, serbest dolaş şeysini verelim. Rollere bakalım abi. Kaptan Joseph. Free kickleri Gezal. Yani soldan vuruşları Ali vurmasın. Hepsine Gezal vursun. Ben altıya da bakıyorum. En yüksek Ali'nin gibi gözüküyor. Ali'ye verelim. Kornerlerde de Evet, şöyle sağ tarafta olanı Ali'ye verelim. Tamam, takımımız hazır. İki tane Türk oyuncumuz var. Yani buna çok takılamayız. Çünkü yani yapacak bir şey yok. Bu aptal TFF'nin koyduğu aptal bir kural. Evet, basın toplantısının sonuna da geldik. Vodafone Park'ta Fenerbahçe ile oynayacağız ligin açılış maçını. Burada da pahalı transferleri görebiliyoruz. Timur Guri ve Lucas Moura. Burada transfer olan isimler. Çok pahalı transfer yapılmamış. İşte Fener'in kadrosu çok saçma bir şekilde dizilmiş. Sol bek olan Luan Perez MO oynuyor. Stoper olan Kolker sol bek. Merkez orta saha olan Willian Arao stoperde oynayacak. Bu arada yeni sezon formaları da gördüğünüz gibi var. Normal yamada yok ama siz benim verdiğim videodan indirirseniz yamayı, o videoda forma linklerini de paylaşmışlar. Güzel bir eklenti olmuş. Siz de indirebilirsiniz. Buradan oyun ayarlarından da gece yapabiliyor muyuz? Yok, saati ayarlayamıyoruz ama havayı kapalı yapıp ananı kapalı yapabiliyoruz değil mi? Aynen. Çok bulutlu falan diye ayarlayamıyoruz galiba. Bir önceki serilerde ayarlayabiliyorduk. Tamamdır. Her şey hazır. Fenerbahçe maçına geçmeden önce. Ama Fener'in bu eski forması olabilir sanki, tam hatırlamıyorum. Çubuklu forması var, böyle kötü bir forması var. Fenerbahçe çubuklu formasıyla bize karşı oynasın. Biz de beyaz formamızla sahaya çıkalım. Kadromuz ekranlarda Arli, N'Koudou, Weghorst, Ghezzal dörtlüsü yer ileride. Çok sikici bir ön taraf olduğunu düşünüyorum. Oyna diyelim ve maça geçelim. Ve evet, Fenerbahçe'ye karşı oynayacağız bakalım. Vodafone Park'tayız.
Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Beşiktaş.
Evet, burada anonsçu abimiz de anonsunu yaptı.
Beşiktaş'ın ilk 11'i. 1 numara Ersin Destanoğlu, 2 numara Valentin Rozier, 26 numara Romain Sass.
Bakalım Fenerbahçe karşı nasıl bir performans göstereceğiz. İlk maçımız ve bu bölümdeki son maçımız olacak. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun diyorum kariyerimizdeki ilk maç. Fener ataklarına devam ediyor. Enner Valencia vuruyor, amına koyayım. Enner Valencia'dan bir Ronaldo şutu geldi. Fenerbahçe dakika 8'de 1-0 öne geçti.
Evet, Fener önde. Ali ilerledi. Ali, Ali çıkardı. Kendi kalesine mi? Hayır. Ghezzal'dan Rozier. Rozier'in önü boş şimdi. Valentin Rozier. Valentin Rozier. Rozier gidiyor. Weghorst var içeride. Weghorst vurdu gelmedi. Rozier kafayı vurabilecek mi? Vurdu Ghezzal'a. Ama bir faul var galiba. Hakem orada faul verdi. Amına kodum Joao Pedro'su geçti, geçti, koydu. Offside. Allah'ım. Kim abi? Ghezzal. Ghezzal'dan Gedson'a, bir daha Ghezzal. Ghezzal. Çok kötü. Döndü, yavaşladı. Enner Valencia, Romain Saiss, Josef de Souza, Weghorst, Ali, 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 Dele Alli, Dele Alli gol sevincini yaptı. Meşhur gol sevincini yaptı Dele Alli. Ve Beşiktaş bir birlik eşitliği buluyor. Mükemmel bir gol attı Dele Alli. Altay Bayındır'da da bir hata var. Ama çok güzel çaktı Alli. Ya Altay sen ne mal mısın amına koyayım, Mesut tutamadın, neyse. 33. dakikada attı Dele Alli. Joao Pedro gole gidiyor. Enner Valencia, Ersin, Rozier. Amına koyayım, bir de pazara gitti Rozier. Fener son dakika atak geliştiriyor. Steve Caulker gol pozisyonu, Ersin son anda. Ve korner. Son atak artık. Hakem ilk yarıyı bitirecek. İrfan'dan orta, Ersin Destanoğlu aldı. Ve ilk yarı Beşiktaş 1, Fenerbahçe 1. Daha çok Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle geçen bir maçtı. Yani daha doğrusu ilk 45 dakikaydı. Yorulan, geberen, bayılan oyuncumuz yok. İkinci yarıya devam. Bir daha Valencia'ya. Fenerbahçe gole gidiyor. Joao Pedro. Vurdurmayın. Ananı sikeyim, gol olduk sandım. Joao Pedro. Fenerbahçe gol pozisyonunda Ersin Destanoğlu. Ersin Destanoğlu derken Rozier'den büyük bir sıçış. Bir orta Saiss. Atak devam ediyor. Ozan Kabak. Evet, top çıktı. Fenerbahçe yine Steve Caulker. Caulker. Orta. Vurdurmayalım.
Bir offside var galiba orada. Hemen bir oyuncu değişikliğimizi de yapalım. Delali var. Gedson var yorgun. Abi Gedson yerine değil. Golü atan Delali yerine Salih Uçan'ı alıyorum. Başka da yapacağım bir değişiklik şu anlık yok gibi.
Değişikliği.
Salih.
Oyuna giren 8 numara Salih Uçan.
Weghorst. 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 Weghorst gidiyor. Weghorst. Çok kötü bir düşünce. Ve Josef de Souza. Kanatta N'Koudou'yu gördü. George Kevin Nkoudou. Nkoudou ortaladı. Yetişmedi Weghorst'a. Hala ilerliyor. Gol pozisyonu Ersin Destanoğlu. Artık 85 oldu. Rachid Ghezzal yerine Tyler Boyd'u alıyorum. 85 hızı var. Artık maçın son anları ve Fenerbahçe geliyor. Uzaklardan denedi. Rossi galiba. Ersin başarılı. Ersin çıktı aldı. Bir şey olabilir mi? Atak olabilir mi? Tyler Boyd. Muleka. Muleka çok kötü. Çok kötü. Yarrak gibi bir pas attı Muleka. Ve maç sona erdi. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 1. Lige 1 puanla başladık. Ulan buna koyayım, bir şutumuz var, o da gol. Fener'in 11 şutu var. Bir tanesi gol. Evet, diğer sonuçlar da ekrana geldi. Trabzon 3, Ümraniye 1 falan filan. Evet, maçımız bitti. Bakalım yakın tarihte bir maç var mı? O maçı da simüle eder. Videomuzu sonlandırırız. Gaziantep maçı var. Gaziantep maçını simüle edip videoyu bitirebiliriz. Gerçekten yorucu oldu. Saat 4'ü çeyrek geçiyor arkadaşlar şu an gece. Kadromuzu ayarlayalım. Bir sıkıntısı yok gibi şu an takımımızın. Formalarımız böyle hızlı simüle ediyorum ve bakalım maç kaç kaç bitecek. 3-1 yeniyoruz. N'Koudou, Masuaku, N'Koudou. N'Koudou ve Masuaku simülasyonda iyi gol atıyorlar. Evet, videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki bölümde artık 4-5 tane maç atarız. Karagümrük, Kasımpaşa, Hatay maçları var. Belki Adana Demirspor maçına kadar ilerleyebiliriz. Böyle simüle ede de hızlı bir kariyer olsun istiyorum. Çünkü FIFA 23'ün çıkmasına az bir zaman kaldı arkadaşlar. Böyle hızlı şekilde ilerleyelim.
Evet, bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Videoya like atın. Yani istiyorsanız atın. Beğenmediyseniz de dislike atın. Yorumlara da eleştirinizi yazabilirsiniz. Yani kardeşim böyle video mu olur amına koyayım yarrak gibi video çekmişsin de yazabilirsiniz. Video güzel olmuş falan da yazabilirsiniz. Artık sizin keyfinize göre. Artık ikinci bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.